Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet, değerli dinleyenlerimiz, Pratik Arapça 15. dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, direkt olarak dersimize geçelim. Evet arkadaşlar, usulümüze artık alıştınız. Neydi usulümüz? Evvela arkadaşlar biliyorsunuz ki Arapça değişik değişik hikayeleri görüyoruz arkadaşlar. Değişik kelimeler görüyoruz. İlk olarak ise hikayemize geçmeden önce hikayemizin içinde bulunan kelimeleri burada ne yapacağız? Analiz edeceğiz. Biraz, yani fazla detayına inmeden biraz size göstermeye çalışacağız. Ve burada kelimemizi geliştireceğiz. Ve sonradan bunları nasıl kullanılıyor, yerleri nasıl biliniyor bunları göreceğiz arkadaşlar. Allah nasip ederse ilerleyen derslerimizde değişik değişik diğer konularda gireceğiz. Ama şu anda hikaye bizim için önemli. Kelime haznesini hem cümle içinde kullanmak için hem de bunları ezberlemek için arkadaşlar. Evet, direkt olarak girelim. Et-tilmizu, öğrenci arkadaşlar. Başındaki elif lam olduğu için aklımıza ilk gelen şey ne? Bilinen bir öğrenci. İlk gelen bu arkadaşlar. Tabii ki. Evet. El-acuzu arkadaşlar yaşlı demektir. Yani burada aciz gibi gelse de aklımıza. Tabii ki o zamanın Arapçada bu nasıl kullanılıyor? Aciz. Yani aslında şudur. Güce muhtaç gibi düşünün arkadaşlar. Bu da yaşlı için kullanılıyor. Kadın ve erkek ikisi için de kullanılıyor arkadaşlar. Evet. Madirin dediğim gibi aslında madayrun olacak arkadaşlar sonu. Ama biz ibarede nasıl kullanılıyorsa öyle koyduk. Çünkü neden? Sonların değiştiğini bilin diye. Evet. Yağmur demektir arkadaşlar. Aslında yağıcı demek manası ama biz bunu tabii yağmur olarak bildiğimizden ismini yağmur olarak nitelendiriyoruz. Evet. Normalde ism faildir. Evet. Harace. Arkadaşlar fiili mazidir biliyorsunuz. Önceki zamanlarda da görmüştük. Çıktı demektir arkadaşlar. El medresetü okul demektir arkadaşlar. Normalde biz medreseyi biliyorsunuz Kur'an kursları için kullanıyoruz Türkçe'de, değil mi? Kur'an kursları için kullanıyoruz. Dine eğitim veren yerler için kullanıyoruz. Ama normalde okul demektir arkadaşlar. Osmanlıca'da yine medreseye okul için kullanılıyordu. Ba'de sonra demektir arkadaşlar. Ba'de sonra demektir. Evet.
Et-diraseti ders demektir. Ra'e gördü. Fiil mazidir arkadaşlar. Biz fiilleri biliyoruz ki fiiller kendi altına da fail alabilirler, yanına da fail alabilirler. Biz bunu yine cümle içinde ne yapacağız? Size gösterim yapacağız arkadaşlar. Tehmilu fiili muzaridir arkadaşlar. Normalde hamele kökünden gelir. Fiili muzaridir. Tehmilu derken de burada kadın için kullanılmıştır arkadaşlar. Normalde iki yerden de biri olabilir. Normal olarak müfret müennes gaybe olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Veyahut da arkadaşlar müfret müzekker muhatap olarak da kullanabiliriz. Ekyasen torbalar demektir arkadaşlar. Sekileten ağır demektir. Burada bu şekilde kullanılmıştır. Temşi yürüyor, yürür. Fiili muzaridir arkadaşlar. Bu şekilde manası verilir. Evet. Bibed'in yavaşça, yavaş mahiyetinde. Teta'abu yine fiili muzaridir arkadaşlar. Yoruluyordu. Burada duyu komamızın mahiyeti bir öncesinde arkadaşlar kânet olacak burada. Biliyorsunuz kânet idi demekti. Lakin fiili muzari ile birlikte kullanıldığında biz bunu ne diyorduk? Yürüyordu diye mana katıyorduk. Onun için bu manayı kullandık. Normalde kendisi yürüyor. Estağfurullah, yoruluyor, yoruyor, yoruluyor. Bu mana veriyoruz arkadaşlar. Yoruluyor, yorulur manasını veriyoruz. Evet, devam edelim. Evet, ceddeti. Arkadaşlar normalde cedde demiş olduğumuz, hatta ceddin derler ya mesela, bu dede demektir. Ama oradaki T ile birlikte ceddeti dediğinde nine demektir. Sondaki mütekellim yasını görüyoruz arkadaşlar. Bunu da eklediğimizde ninem ya da nineciğim manaları elde ederiz. Evet. Üsa'idüke. Burada arkadaşlar sana yardım edeyim. Burada ki kullanmasının nedeni kadın olduğundan dolayıdır. Sana yardım edeyim, yapayım gibi manalar ulaşır. Tabii biz burada cümle içinde bunu istifhamla kullanacağız. Orada manasını söyleyeceğim. Evet. İbi tesemet gülümsedi arkadaşlar. Tabii ki sonundaki T müfret müennes olduğundan dolayı, müfret müennes gaybı olduğundan dolayı bu kullanılmıştır arkadaşlar. Kadın için kullanılıyor burada. Evet. Bareke bereket demektir arkadaşlar. Bu şekilde kullanmıştır. Normalde bakıldığında müfaale babına konulduğunda bunu müfaale babının istemiş olduğu mana cihetine aktarılır. Normalde tamam bareke dediğinde bereket oldu değil mi? Normal şeysinde bereketen bereket oldudur. Bereke bereket oluştular manasıyla verilebilir. Çünkü müşareket içindir. Ama biz burada bereket için kullanacağız. Ya buneyye evladım demektir. Ya nida harfidir. Büneyye derken evladım, mütekellim yası var sonunda. Ya evladım yani ey evladım tarzı. Sere, sera yürüdü arkadaşlar. Bunu başındaki S sağ olsaydı Sara deseydin ulaştı manasıyla kullanırdık arkadaşlar. Veyahut da oldu manasıyla.
Hatta belagat arkadaşlar hatta biliyorsunuz harfi cerleri biliyorsunuz orada görmüştük zaten. Burada kadar manası katıyordu arkadaşlar. Kendisinde gayeydi aslında. Yani hatta belagat dediğinde varana kadar sonuç içinde. Da'at dua, dua etti arkadaşlar. Normalde da'a olarak da, da'a olarak da geldiği söyleniyor. Burada normalde fiil mazidir. İlal olmuştur. İlalden dolayı düşüp da'at diyerek fiil mazisini elde etmişizdir. Dua etti olarak zaten sonundaki cezimli t'den biz bunun müfret müennes gaybı olduğunu anlıyoruz. Evet. Ec'alhu onu kıl arkadaşlar. Normalde ifal babından kullanılmıştır. Emre hazırdır. Ec'al kısmı. Ama sonundaki hü yine ona döner yani merci bir zamirdir. Ec'alhu onu kıl diyerek duadır. Emir değil duadır arkadaşlar. Reca'a döndü. Ne demek arkadaşlar? Döndü. Fiil mazidir zaten. Mümteliyyün dolu. Aslında ismi faildir. Dolu olucudur. Tabii biz ne yapıyoruz? Bunu cümleye uyarlıyoruz. Dolu diyoruz. Evet. Biliyorsunuz başındaki şu anda bir sururi. Başında ba var. Ba harfi ceri ilsak manası içinde. Bir sururi, sevinçle demek arkadaşlar. Yani sevinçle, sevinç ile ama tabii ki cümlede kullanırken bunu uyarlıyoruz. Evet, şimdi bu hikayemiz biraz kısa olacak. Onun için arkadaşlar burada analizimizi yaptık. Bir iznillahı kerim, bir iznillahı kerim arkadaşlar. Bazen dilim takılıyor. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bir iznillahı kerim. Şimdi direkt olarak mektubumuza geçelim, hikayemize geçelim. Evet arkadaşlar, biz bir iznillahı kerim 15. dersimizdeyiz. 9. hikayemizi göreceğiz. Direkt başlayalım arkadaşlar. Et dersül hamisu aşraten. 15. ders arkadaşlar. Evet, nedir? El kıssetu kıssadır arkadaşlar. Hikayedir. Direkt hikayemize girelim. Et tilmizu öğrenci demekti biliyorsunuz. Vel acuzu yaşlı. Öğrenci ve yaşlı diyoruz arkadaşlar. Talebe ve yaşlı. Burada şu anda acüzü cümle içinde kadın için kullanacağından yaşlı kadın diye de tercüme edebiliriz. Evet. Fi yevmin, evet, bir günde, öyle bir gün ki madayrin, yani yağışlı, yağmurlu bir günde, evet, harace çıktı. Kim? Tilmizün, öğrenci. Ne yaptı arkadaşlar? Fiil mazi altına almadı da dışarıya verdi. Yanına verdi yani. Evet. Öğrenci çıktı. Neden? Minel medreseti. Medreseden.
Biliyorsunuz min ne yapıyordu? Dendan eki katıyordu arkadaşlar. Başlangıç içinde. Ayrıyeten 10 tane daha manası vardı arkadaşlar. Medreseden öğrenci çıktı. Peki neden sonra? Be'det diraseti. Yani dersten sonra. Dersten sonra medreseden çıktı. Peki dedi ya çıktı. Nereye çıktı peki? Fit tariki. Yola çıktı. Yani evine gitmek üzere yola çıktı arkadaşlar. Ra'e gördü. Altında faili vardır arkadaşlar. Şimdi zaten cümle oturacak. Ra'e gördü. Yani öğrenci gördü. Neyi gördü? Acuzen, yaşlıyı. Yaşlı bir teyzeyi gördü. Tamam mı? Acuzen derken de burayı mef'ul olarak düşürdü. Yaşlı teyzeyi gördü. Evet. Tehmilu, taşıyor. Neyi? Yani taşıyor. Taşıyor derken altında yine ne yapıyor arkadaşlar? O aciz, yani o yaşlı kadın var. Yaşlı kadın taşıyor. Neyi? Ekyase. Yani torbaları taşıyor. Öyle torbalar ki sekileten, ağır. Ağır torbaları taşıyor. Kânet idi. Tamam mı? Kânet idi. Burada yine altı dönüyor arkadaşlar yaşlı teyzeye. Yaşlı kadın idi. Evet, neydi? Temşi. Arkadaşlar. Burası buna dönür. Dönüyor arkadaşlar. Yani yürüyor. Kânet ile birlikte kullandığımızdan dolayı yürüyordu. Ne ile? Bibad in. Yani yavaşça. Yavaş ile. Yavaş yavaş yürüyordu. Evet. Ve tete'abu. Yoruluyor. Vav burada atıf için gelmiştir. Kânenin atfıdır. Yine aynı manayı buraya vereceğiz. Yani şöyle diyeceğiz. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Arkadaşlar yoruluyordu. Yoruluyordu. Evet. Yoruluyordu. Öyle yoruluyor ki ne olduğu halde kesiran. Yani çok olduğu halde yoruluyordu. Yani çok yoruluyordu. Fekale. Dolayısıyla dedi. Kim? Et-tilmizu. Öğrenci dedi. Ya ceddeti. Ya nida harfidir arkadaşlar. Yani ey demektir. Ya ceddeti. Ey nineciğim. Normalde ninem demektir. Tabii sen bunu arz yaparsın. Biraz daha yumuşatırsın. Nineciğim. Evet. Hel üsaiduke. Hatta kadın olduğundan üsaiduki diyeceğiz. Hel üsaiduki. Yani burada hel mımi takısı katar, istifham içindir. Sana yardım edeyim mi? Öyle deyince ibtesemet, gülümsedi, güldü yani. Kim? El acuzu. Yani o yaşlı teyzemiz güldü, ninemiz güldü. Ve galet dedi. Altında barındırıyor. Yani o yaşlı teyzemiz, ninemiz dedi. Evet. Barakallahu fike. Allah seni bereketli eylesin. Yani mübarek kılsın.
Ya buneyye, ya nida edebiliyorsunuz. Ey evladım, Allah seni bereketleyen, mübarek kılsın. Dua etti ona. Hamele taşıdı. Kim? Et tilmizu. Öğrenci taşıdı. Neyi taşıdı? El ekyase. Torbaları taşıdı. Evet. Ve sara yürüdü. Neyle beraber? Ma'aha. Ha merci zamir biliyorsunuz. Yani o yaşlı teyzeyle beraber yürüdü. Hatta burayı birlikte okuyoruz zaten. Hatta belagat varıncaya kadar yürüdü. Nereye? Beytaha. O ninenin, teyzenin, yaşlı ninenin evine varıncaya kadar yürüdü. Evet, devam ediyoruz. Evet. İndel babi, kapının yanında. İnde yanında demektir. Yani kapının yanında da'et, dua etti. Dua etti derken arkadaşlar zaten failin içi ileride verecek. Kim için? Lehu, yani o öğrenci için dua etti. Kim? El acuzu. Acuz yani ne demekti arkadaşlar? Yaşlı demekti. Biz bunu cümle içinde teyze, kadından bahsettiğimizde yaşlı teyze dedi. Evet. Allahümme, Allah'ım ec'alhu, onu kıl. Yani o öğrenciyi kıl. Neden kıl? Mines salihin. Salihlerden kıl dedi. Reca'a döndü. Kim? Et-tilmizu. Öğrenci döndü. Nereye? İlâ beytihi. Evine döndü arkadaşlar. Yani oradaki yine öğrenciye dönüyor. Öğrencinin evine, yani kendi evine döndü. Ve kalbuhu, ve o öğrencinin kalbi mümteliyyün, doldu. Neyle? Bis sururi, sevinç ile doldu. Değil mi? Doldu. Sevinç ile doldu. Elhamdülillah arkadaşlar. Gerçekten birine iyilik yapmak, birine fayda sağlamak ne büyük bir başarı, ne büyük bir sevgidir arkadaşlar. Çünkü yapmış olduğun şey Allah rızası içindir. Değil mi? Gün gelir biri çıkar karşına. Sen sanarsın ki işte bana muhtaç. Hayır. Allahu Teala seni sınav yapacak arkadaşlar. Sen o sana muhtaç değil. Sen onun sevabına ve duasına muhtaçsın. Tamam mı arkadaşlar? Kendimizi güçlü bileceğiz tabii ki. Gün geldi mi gerekirse hiç susmamayı bileceğiz. Gerekirse Filistinli kardeşlerimiz için uyumamayı bileceğiz. Gerekirse cübbemizle, sarığımızla sabaha kadar dolaşacağız. Gerekirse kapı kapı gezeceğiz. Gerekirse uykunu böleceksin. Hiç uyumayacaksın gerekirse 3-4 gün. Tamam mı? Bu davadır. Bunları yapacaksın. Gerekirse arkadaşlar gideceksin. Artık İstanbul'un en kötü bilinen semtlerine gideceksin. Emri bil maruf yapacaksın.
Dik duracaksın. Ama bir muhtaç görürsen, yani muhtaçtan kastım Allah'a muhtaç. Hepimiz Allah'a muhtacız. Yani onun Allah'a muhtaçlığı daha yüksek. Çünkü hiç kimse hiç kimseye muhtaç değildir arkadaşlar. Kul kula muhtaç olmaz. Tamam mı? Baktınız ki muhtaç, Allahu Teala daha çok muhtaç. Siz ona vesile olursunuz. Tamam. Ne yaparsınız? O şekilde de Allahu Teala'nın dinine hizmet edersiniz. Biz hizmetçiyiz arkadaşlar. Hizmetçiyiz. Elhamdülillah böyle hizmetçi. Evet arkadaşlar, dersimizi burada bitirdik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.